Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tasarımımda yapmış olduğum bir modeli sizlere göstermek istiyorum. Ben bu tekniğin HDC'ye benzediği için adına HDC olarak sizlere yazdım. Ama HDC'den biraz farklı. Tığın üzerine dolamadan alıyoruz fakat bir önceki ilmeğimizin yanından bu şekilde HDC tekniğine benzer, sadece alım şekli farklı böyle bir model hazırladım. Modelle size bir bebek hazırladım. Evet, örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada sizlere genelde ben bebeklerimin işte etek vesaire yaptığım modellerimde birleştirme tekniğini de göstermek istiyorum. Modelimizi tüm sıralarımızda bu şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi genelde ben etekleri, hırkalı şortları ya da işte vesaire yaptığım şeyleri ya da elbiselerde yaparken birleştirmeyi biraz farklı yapıyorum. Birleştirmeyi iki zincir çekerek yapıyorum ve bu şekilde karşı tarafa geçiyorum. Burada karşı tarafa geçerken bir tekli trabzan yapıyorum. Bunu DC olarak da hani ikili trabzan olarak da yapabiliyoruz. Şurada biraz daha bir açıklık oluyor. O açıklığı yakalayabilmek adına bu şekilde yapıyorum ben. Şimdi modelimi yine başlıyorum. Aynı şekilde örneğimizi devam ediyoruz. Şimdi bu örneğimizde arttırmaları nasıl yapıyoruz? Arttırmalarda yine aynı şekilde diyelim ki burada 3 sık iğne, 2 sık iğne bir arttırma yaptım. Aynı yere Bir artırma yapmış oldum. Şöyle bir, iki tane ördükten sonra ikinci ördüğümün yine aynı yere batıyoruz. Ve bu şekilde arttırmış oluyoruz modelimizi. Evet, zincir yerimize geldik. Burada zincirimizin üzerini örmüyoruz. Direkt karşı tarafa ilmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burada küçük bir açıklığımız oluyor. Örneğimizde bu şekilde yine tekrarlıyoruz. Bir sonrakine şu modeli şöyle göstereyim. Son bir kez şu aradan alıyoruz. Bir sonraki önümüzdeki hemen batıp ipimizi çıkartıp tek seferde alıyoruz. Yani 1, 2, 3 tane görüyoruz ya, sonuncusuna, bir sonrakine tek seferde çık. Evet, elbisemizin örneği bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.